Hepinize merhaba arkadaşlar, Mustafa Tekin kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Tek blok Skyblock oynuyoruz. İkinci bölümdeyim arkadaşlar. Burada başlamamın nedenini birazdan anlayacaksınız zaten. Videoya başlamadan önce çekilişimiz var arkadaşlar. YouTube kanalımızda paylaştığım videoyu, oradan çekilişe katılmayı unutmayın. Kesinlikle katılın. Güzel güzel hediyelerimiz var. Yeni yılda güzel hediyelerimizde girmeniz dileğimle arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Şimdi ben biraz kırmıştım. Şu oyun sesini birazcık kısalım. Şeyimiz gelsin. Ben oyun dışında birazcık orayı şey yaptım. Creeper burada patladığı için sandığımız gitti. Onu da söyleyeyim şimdiden. Şimdi taşlarımız nerede abi? Heh, burada bakayım. Orası okey. Buranın taşları yok değil mi? Tamam. Şöyle birazcık taşımızı kullanalım. Kaç tane yeteceğini sanmıyorum ama. Çünkü acilen adamımızı şey yapalım. Büyütelim diye uğraşıyorum. Biyomumuz geldi. Neymiş? Bir şey dedi de anlamıyorum ki abi. Yalan da olmasın diye şey söylemiyorum. Şurayı bir hızlı hızlı dizelim. Bakalım biyom olarak ne gelmiş, ne etmiş. Ona bakacağız. Bir tane buraya koysak. Tamam mı? Ağacımızın top. Ver abi bunları. Kar biyomu mu gelmiş? Aynen. Ben dedim abi. İngilizce'de bir az buçuk <laughs> anlıyoruz. Düştü. Okey. Şimdi bunları buraya koyalım. 3, 4. Tamam. Bunları koyalım abi. Bir tane de buraya koysak yeter. Fazla bir ağaç şeyimize gerek yok alanımıza. Zaten buradan kırdığımız bloktan geliyor. Tamam. Şimdi asıl olay Skyblock'ta yapmadığımız gibi bunları ikinci adaya çıkacağız. Yukarı doğru ama bu sefer. Burası 4 olacak. Bir o tarafı, bir o tarafı, bir o tarafı, bir o tarafı falan fistan tarzında çıkacağız. Şimdi oraya bir ağaç koyacağız. Fidan bundan koyuyor. Tamam. Onlar büyüsün. Biz de hızlı da küreğimiz yok mu bizim? Olan son taşımızda da bir kürek yapalım abi o zaman. Tamam. Hızlıdan kazalım kar biyomumuz. Tamam. Bloklarımız değişti kar biyomu yüzünden. Bayağı kar bloğu var. Bu arada video dışında ikinci mantar ineğimiz geldi. Burada sadece bir eksiğimiz, bir domuzumuz, bir de koyunumuz var. Şimdi yeni biyomda neler gelecek onları bilmiyorum. Hızlı hızlı kazalım değil mi? İlk videoya <laughs> bayağı like gelmiş, izlenmemiz de güzel. İyi oldu. Şimdi bir şey diyeceğim. Sandık vardı bizim şurada. Şuraya yalandan bir sandık odası şeyimizi yapalım aslında, evimizi de. Ladin'den değil de. Nasıl yapacaktık ya? Buranın şeyinde evimizi yapacağız. Bu ağaç koyu meşe ağacı, tamam mı? Bu ne? Ladin kütüğü. Bir şey lazım ya. Bunlar birbiriyle savaşsın. Bizim acilen kalkan da yapmamız lazım. Durun. Durun abi. Taş lazım ilk önce. Niye saldıran köpek mi geliyor direkt böyle? Normalde düzgün kurt gelir. Bize saldıran kurt geliyor abi, şaka gibi. Altın var, kıramıyoruz ya. Tam taşımız var. Şöyle bir ocağa ihtiyacımız vardı zaten bayağıdır. Çok şakacısınız abi. Orayı kapatacağım. Bundan koysaydık keşke lan. Bunun ağacı var en az. Böyle duracağını hiç durmasın daha iyi. En azından bunları başka bir şey kullanırız. Bizdeki fazla ne? Kemik tozu mozu bir şey geçerse elimize tam koyarız, buraları kapatırız. Şimdi böyle oldu. Şimdi şöyle kaydırsak daha iyi olur. O en sevdiğim bloktan geldi. Tozlaşmış kar kovası. Vallahi bakalım bir şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. Bitirebilir miyiz bilmiyorum. Bitirebiliriz diye de düşünüyorum ama. Bitiririz abi, ne var. Fazla biyom var. O yüzden ne bu? Fox geldi. Onlara saldıramıyor zaten şu an oradan. Bak çaldın mı toprağı, bırak. Aa, <laughs> Düşeceksin oğlum öyle gez. Neyse arkadaşlar biraz hızlı hızlı kazalım derken oğlum bunlar vuruyor ya. Bu keçileri nasıl alacağız oraya? Dur bunlar vurmasın diye bir... Tamam orada durun şimdi. Vurmasınlar abi ya. Onları biz sonra içeri çekeriz bir şekilde. Bunlar kemik tozu mu ne? Bu arada bizim deri kaskımız var. Zombiden düşürmüştük hatırlarsanız. Şapkalı zombi vardı ya arkadaşlar. <laughs> O ibneden düşürmüştük. <laughs> Bu arada videoya sponsor gibi araya giriyorum. Videoda yılbaşı çekilişimiz var kanalımızdaki YouTube'da. Aşağıdan linki bulabilirsiniz. Direkt kanalımıza tıklayarak yılbaşı çekilişine katılabilirsiniz. Unutmayın. Son 2-3 günü falan kaldı. Ölmeyeyim. Keçiyi öldürdün ha. Kemik tozu çıktı sonunda abi. Güzel oldu. Bizim de bayağıdır beklediğimiz kemik tozumuz geldi. Oh, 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 oh. Sonunda beklediğimiz ağaç geldi. Ladin var mı burada? Ladin var. Ki buraya evimizi yapacağımız için birazdan toparlayacağız burayı. Tamam. Çok güzel oldu bu arada evimiz. Evimiz cidden güzel oldu. Bu odundan değil de meşe var mı? Neyse yer taş kalsın. Meşeyle üstüne atarız. Kapatırız abi. Meşe var mı? Hemen hızlı hızlı evimizi yapalım arkadaşlar böyle bir şekilde. Güzel olacak inşallah bakalım. Şu an çok iyi oldu ya. Var mı lan kullanabileceğimiz güzel? Burada var mı? Çakılı kullanamayız. Andezit olmaz. Kireç taşı var. Kapatabilir mi üstümüzü? Vallahi bilmiyorum. Kireç taşından olur mu? Aslında sadece kenarları kapatabiliyor mu? 17 tane. Mantar yemeğimiz vardı. Ladin'den 2 tane oldu. Devam edelim kazmaya arkadaşlar hızlı bir şekilde. Öldürdü mü lan tavukları? Öldürmüş. Lan bir tane mi tavuğumuz var? Ay ibne. Bir tane tavuğumuz kaldı. Hayır. Yemeğimiz oldu. Kurdumuzu eğitiriz. Ama şimdi kireç taşından etrafında koyu meşeden vardı. Oh çok güzel oldu lan evimiz. Koyu meşeden birazcık daha ihtiyacımız var. Aha biri bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Allah'ım ne oldu? Ben bir şey diyeceğim. Böyle bir şey olduysa eğer bizim artık burada sandıklarımızın riskli olduğunu artık anlamamız lazım. Şimdi sandıklarımız riskli. Doğru mu? Bloklar buraya. Hemen hızlıca bir düzende yapmış olalım. Yarımlar da. Tamam. Aşağıda yemek yemek abi. Bunlar yemeğe giriyor. Bunlar yemeğe girsin. Sandık için çok yerimiz yok. Yer açacağız kendimize. Madenler buraya hemen. Bunlar da madene giriyor. Sandıklarımızı düzenleyelim hızlıca. Büyük sıkıntı yaşattı bize ya. Yağmur sesinden sıkıldım ya. Evet arkadaşlar evimiz bitti. Şimdi bunun buraya da bundan koyalım. Kapı yapacaktık. Hemen kapımızı yapalım. Beyaz kapı her zaman güzel duruyor. Ondan sonra bunu da buraya koyduk. Meşalemiz hazır. Meşalemizi de hemen kapımızın üstüne girdik. Evimiz bu kadar güzel oldu. Şimdi bu tablo değil de haritamız nerede? Haritamız patladı mı yoksa? Lan haritamız gitmiş. Neyse haritamız gittiyse çok da üzülmeyeceğiz. Pantolonumuz eksik. Pantolonumuzu yapalım. Geri kalanıyla da item yapalım diyecektim ama şeyimiz de yetmiyor. Şu envanteri bir daha boşaltayım. 36 tane kar bloğumuz oldu. Sandığımız var. Tamam dursun orada. Boş itemlerden de yine koyar ya. Tamam. Birazcık daha kıralım. Hızlı hızlı. Ne çıkarsa bahtımıza diyorum. Kaçmaya yer hazırlıyorum böyle. Ne çıkıyor? Hiçbir şey çıkmıyor bundan. Bir tane keçimiz var yeter. Tavuğumuz ölmeseydi iyiydi. Tavuğumuz gitti yani o. <laughs> Tilki bizim parçaladı tavuklarımızı. O yüzden üzüldüm yani biraz. Hızlı blok kasmam gerekiyor çünkü malum görüyorsunuz adamız küçük kaldı. Kar blokları boşuna. Şu biyomda hızlıca bitsin. Bir tane demirimiz vardı. Büyütüp Kürek lazım yani. Demir elimizde olmuyor abi. Kazabildiğimiz kadar hızlı hızlı blok. Kemik, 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 kemik. Kurduğumuzu bari evcilleştirelim abi. Hepsini yedin lan. Gel şuraya. Aman burada girişte kal. Tam yerinde durdurduk kim. Küreğimiz oluşmuştur hemen. Küreğimizi de yapalım abi, temiz. Demir küreğimiz oldu. Kömür ne ara çaldın lan? Buz geldi. Kurdumuzun sinirlenmesini gördünüz zaten. Biraz bloğa ihtiyacımız var. Bloğumuz olursa bu biyomdan ne zaman kurtulacağız ya? Güzel. Güzel, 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 güzel. Sandığın içi güzel çıktı. Ve yeni şeyimize geçiyoruz biyom. Bu biyomda da biraz adamızı büyütürsek daha güzel olur. Buraya kadar geldik, o yükseltene kadar biz yemeğimizi yesek güzel olur. Yemeğimizi de yiyelim abi. Tamam. Bloklarımızı da boşaltalım envanterimizden. Sandıklarımızı buraya şöyle alayım. Heh, ne var burada? Kil var. Demir var. Demiri Endless Deep Water diyor. Su biyomu geldi. Balık. Balık gelecek. Nasıl yapacağız? Hiçbir bilgim yok ya. Vallahi hiçbir bilgim yok. Ne yapacağım? Ne edeceğim? Hiçbir şeyden bir bilgim yok. Onları şuraya bir bırakalım abi. Kar topunu da blok sandığına atalım. Mücevheri mücevhere. Boşları buraya. Oldu. Şimdi ne geldi? Hem kum geldi. Cam yapacağız. Cam yaparsak güzel olur. Balık gelecek. Deniz yaratıkları gelecek. O yüzden kumları alayım abi. Kaktüs maktüs de çıkar diye düşünüyorum. Acaba yapabilir miyiz ya? Mercan falan çıkıyor da. Bir su altı şehri yapabilir miyiz? Sizce olur mu? Vallahi bilmiyorum. Denerim en kötü. Kaplumbağamız var. Şöyle şu tarafa. Ha. Dursun abi. Bir karettalar. Karettalar dursun abi. Süngerimiz var. Bunlar olmuyor mu? Ne yapıyor? Oğlum köpek düşecek lan. Yeni biyom geldiği için. Bunlardan bir şey çıkartacağız gibi görünüyor. Bakalım. Sandıklardan da düzgün bir şey çıksın dayı ya. Kaplumbağanın biri oraya. Oho. Abi birazcık daha iteme ihtiyacımız var. O yüzden elmas geldi. Her biyomdan karışık. Bir tane daha var mı? Şu blokları boşaltalım, tamam. Elmasımız var bir adet. Şunlar dursun be. Buradan bir elma ver gömelim baba. Sandığa da at. 2, 4 tane var ya. 3 de burada var. 7. Tamam. Bir şeyler yapabiliyoruz o zaman, durun. 4 tane tamam. Bir tane balta yapamıyoruz. Baltadan önce abi bayağıdır kılıcımız yok piyasada. Demir biriktirelim de. Şöyle tam okey olduk ya. <clears throat> Kırmaya devam abi. Oğlum düşeceksin ya, gel. Evet, aşağı düştüğümüz için sıfırdan itemler yapacağız. Bir tane kılıç. Ondan sonra bir adet kazma. Bir adet de balta. Yapamıyoruz onu da. O yüzden şuradan iki tane şundan alalım. Steam'imiz yetmiyor abi. Tamam, baltamızı alalım. Köpeği kurtarayım derken baba kendimiz öldük. Kötü oldu. Tamam mı? O yüzden. Bu altını alamıyoruz düştüğümüz için. Yapacak bir şey yok abi. Hızlı hızlı kazmaya devam. Ölmeyeceksen zıplayabilirsin <laughs> öyle dayı. Disk parçası. Disk parçası. Kağıt. Not. Disk parçası falan fistan. Disk parçası önemlidir. Kağıt bunlar buraya. Bunlar buraya. Sen de buraya abi. Alıştık. Hala yaşıyor mu? İyi düşmüş aşağı. Tavuğumuzun bir tanesinin gitmesi kötü oldu. Elmasımız geldiği için şuraya bir tane daha hemen hızlı. Çubuğu da ver. Ver abi. Elmas geldi. Çünkü elmas değerli. O yüzden rahat. O kadar vurduk, düşme var. Lan bağırmayın. Parlayan mürekkep. Ne yapılıyorsa artık.
Hiç başımı belaya sokamam baba. O yüzden onlar takılsın orada. Orada dursunlar şimdi. Kalbimiz varken nanay olamaz. Yemeğimizi yiyelim bakalım. Oğlum neyimiz gitti? Akselotlardan biri düşmüş. Mızraklandı evimiz abi. Ondan sonra cime. Buralar riskli olmaya başlıyor. Şuraya <laughs> yaparsak daha az riskli olur. 1, 2. Kurtulmuş yosun. Bu biyomu da geçelim hızlıca ya. Bu biyomu hızlı geçmemiz lazım arkadaşlar. Nerede saçma yaratık varsa burada çık. O kadar odaklanmışım ki. <clears throat> Ve üçlü mızrak çıktı. Bir tane somon kavanozı, üçlü mızrağımız da oldu artık. Ve yeni şeye geçtik. Şimdi yeni şeye geçtiğimize göre bu videoda iki tane şey geçtik ve duracağız. Bayağı şey biriktirdik. Onları bir koyalım. Materyalimiz var. Şöyle şunlar bir şimdilik dursun. Şu sandıkları alalım bari. Sandıkları da buraya. Şunları da şuraya atalım. Tamam. Mızrağımız duruyor. Bir atıyorsun geri gel. Tamam. O gelene kadar bizim biriktirdiğimiz odunlarımız var. Tamam mı? Taşımız da olması lazım. Bir stekten fazla. Tamam. Ne diyor? Vines get on lice. Vines. Tamam mı? Ben anlamadım ki. Var ya iyice bitik ya. İngilizce valla. Şimdi burayı da hızlı bir şekilde yapıyorum ve geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası bitti. Burayı da ayarladık. Şimdi olayımız şu. Burası kabul yeri, tamam mı? Bizim şimdi hayvanlarımız burada hızlı bir şekilde ölüyor. Bunu engellemek için şöyle bir yer yapmam lazım. Heh, şöyle bir üst basamak daha. Sonra bunun üstüne üst basamak daha. Tamam mı? Basit sistem. Tertemiz işliyor. Şöyle yapıp bu tam olarak mı kırılacak? Yok, tamam, okey. 3 dördüncüsünde bu çıktı. Bu çıktığı için üstüne koyalım. Bu şimdi düşecek. Ay biz gidiyorduk lan aş. Tamam, 3 tane çıktık. Böyle 3 tane de buradan gideceğiz. Tamam, şöyle tam 3 gittik. Aynı sistem buraya da 4. 4 oldu. 5. Burası büyük olacak, tamam mı? Aslında burayı merkezde yapabiliriz de neyse. Ondan sonra 1. Tamam, ondan sonra oraya da aynısını yapacağız. Şimdi bir tane geliyoruz. İşten. 4 oldu değil mi burası? Aynen. 4 olmuş, birazcık daha yapalım hemen hızlıca. Hızlıca bir tane daha yapacağız böyle uzun. Tamam, 60 tane daha oldu. Şimdi orası birazcık tehlikeli olacak. Işıklandıramadık hemen. Burayı patlatacağız. Yani 4 oldu. Tamam, çok güzel oldu. Büyük oldu. Aslında burayı orta yapabiliriz. Oranın şeyine göre, mantığına. Aslında aynen öyle yapalım. Hızlıca materyal kasmam lazım. Burayı şimdilik bir kapatalım, tamam mı? Orası sıkıntı olacak. Bakayım meşale falan yapabilir miyiz? Bir tane mi stick var? Okey. Şöyle bir stick varsa oraya 5 stick yap. 4 tane böyle yap. Bir tane de bu yola koy. Bir tane de şuraya. Şimdi buraya aydınlatmadık. O kötü oldu. Neyse, doğmaz oradan. Şimdi şurada bir tekli sandığımız var. Bunları buraya koyalım şimdi. Birazcık kazmaya devam edelim. Birazcık kazalım abi. İhtiyacımız var bloğu. Mağara biyomu mu lan bu? Zehirli örümcek çıkacak o zaman ya. Denizde çıkıyor tabii içinde. Orman biyomu da var. Tamam, orman biyomu gelmiş direkt. Restonumuz var. Kedi var. Okey. Kedi varsa tavuktan uzak tutacağız. Balık verebilir miyiz lan? Var mı balığımız? De bakayım. Elimizde 1, 2, 3. Tamam. Vermeyeceğim mi? Kaçıyor musun? Bunu ben mi yiyorum? Evcilleşmedi ama neyse. Yesin abi kedi. Birazcık daha ufaktan taş falan kazalım. Lan ne oluyor? Bunlar hayalet zaten. Bir tane vurduk. Bir tanesi vardı herhalde, öldü.
Bayağı taşa ihtiyacımız var, o yüzden bunlar da <laughs> iyi oluyor şu. Biyom bayağı işimize yaradı. Seyyar tüccar çağırma yumurtası. Seyyar tüccar ha. Biz de tüccarı bekliyoruz dayı. Düşme lan. Biz ölebiliriz. O yüzden envanterimizdeki bloklarımızı hızlıca boşaltalım şöyle. Yemekler, yumurtalar falan fistan. Neymiş bu? Kahverengi boya. Okey. Kahverengi boya. Sandığa koyacaktık bunu da. Oyuna ihtiyacımız var. Onlar da piyasada yok. Şimdi kazma yapalım da bir tane bulunsun. O bulunana kadar abi ağaçlarımızı keselim. Salağa bak. Bir kazma yapacağız. Bunda doğruyuz. Bir tane kazma şart. Ondan sonrakilerle bir şey yapsak olur. Bir paltolonumuzu yapalım abi. Şunu koy şuraya. Taşlarımızı aldık. Okey. Ağaçlarımızı dikelim abi. Tamam. Tavuk kaç kere yumurtladı abi? Burayı da hızlıca bir genişletip geliyorum. Burası orta olacak. Burası orta olması bence mantıklı aslında. Buradan öyle oraya gidelim. Oradan oraya. Tamam mı? Burası büyük orta olsun. Burayı biz daha geniş bir ev yaparız buraya. Şöyle o zaman. Şöyle bir şey yaparız. Şöyle bir tane blok uzatalım. Bu ikisini birleştirdik böyle. Aslında şöyle de yapabiliriz. Direkt buraya komple ağaç yapacağız aslında. Ne kadar yakalarsak kârdır diyecektim. Yakalamamız imkansız. Tamam. Burayı da ağaç yaparız. 3 ya. Şurayı kır. Kaplumbağa adamı girmiş ona ya. Şurayı da kır. Yapalım ya burayı direkt. Orası orta olduğu için şu odunlarımızı da bir bozalım abi. Şurada var mı? Meşe var mı? Aha var mı? Yok. <clears throat> Kedi çekil oradan. Şuradan büyük bir şehir yapıyoruz şu an. Doğru, olmaz. Olmaz. Buraları hemen nasıl diyeyim? Mob trap'inden tutun şeyine kadar yapacağız burada. Tüccar için hazır değiliz. Tüccar için hazır olmadığım kadarıyla item da yetmedi. Okey, mob trap yapacağız ama. Bu videoda bakayım. Yetişmez. Yetişmeyeceği için orayı tamamlayacağız. Biraz hızlı taş gelene kadar kazalım abi. Taş gelsin ya. Elimizde kıracağız. Taş gelmesi lazım. Oo, kuşlar. Bak nereye gidiyor. Heh. At geldi. Güçlerimizle birlikte güçlerimizi meydan okuma kazandık yani. Aha işte bu ya, aradığım şey geldi sonunda. Gel bakayım buraya. Gel, girebiliyor musun? Girebilmen lazım, düşmesin. Tamam, şimdi sen nereye gidiyorsun dayı? Gel abi şuraya gel. Yumurtadan tavuk çıkarsa video biter. Çekemiyoruz. Şimdi arkadaşlar bayağı bir blok <laughs> kazdım. Kaç biyom bitirdik yani, gördünüz. Şimdi bizim için yeterli olan şey buydu. Tamam mı? Biz işimizi bitirelim hızlıca. Akşam da oldu. Minecraft gecesiyle 4-5 gece falan oldu yani. Oğlum düşmeyin siz de boş boşuna. Neyse şu taşları koyalım hızlıca. İki tane büyük alan yaptık zaten. Mob trap falan ben belki videodan sonra onu ayarlarım. Yaparım yani. Rastgele bloklardan bir mob trap ayarlayacağım diye düşünüyorum. Belki de bir dahaki videoya kalır. Zaten onun olduğunu olmadığını bir dahaki videoda görürsünüz. Şimdi burası oldu. Bu kadar şey yaptık. Şimdi arkadaşlar hemen kısa ve özet geçeceğim. Bu videoda ne yaptık? İki tane biyom aldık kendimiz. İki tane büyük ada genişlettik. Bir tane buraya genişlettik. Bir tane ev yaptık. Ondan sonra yeni hayvanlarımız oldu. Şimdi bu kedi, iki tane de kuşum 3 tane olmuş. Bir tane de atımız oldu. Arkadaşlar bu videoda birazcık kasılmaya yönelik oldu. İkinci video, hani normalde ilk videoda böyle olur ama ikinci video böyle oldu. Onun için kusura bakmayın. Adamız genişledi bayağı. Yani onun bir gerçeğini söyleyeyim. Hatta bir Gamamode creative yapalım görelim. Arkadaşlar böyle görüyorsunuz adamız böyle oldu. Yani ilk günden ve şimdiki günden bayağı gelişti. O yüzden bunu geri survival yapalım. Bu yüzden bayağı geliştik yani açıkçası. Sandıklarımız bayağı doldurduk. Elmaslarımız oldu bayağı. Yani dediğim o ki bayağı kasıldık. Yani 3. videoda emin olun daha çok ve daha güzel olacak. Bu videoda birazcık gelişmemiz amaçlı oldu. Benden bu kadar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Videomuzda çekilişimiz var. Çekilişimize de kesinlikle katılmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.